Evet. Şimdi bir topuk başlama, burun başlama göstereyim. Bu kaçıncı biliyor musunuz? Dördüncü. Her seferinde ekranın, kameranın önüne gelmemişim. Şimdi şöyle bir başlama ilmeği atıyoruz. Şöyle. Sonra bu ikisini bir araya getiriyoruz. Şöyle. Kuyruk elimde. Ben size 10 ilmekle göstereceğim. 1, 2, sadece sarıyorum. Hiç başka bir şey yapmıyorum. 2, 3, kuyruğu tutuyorum ama kaçmasın diye başı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Evet. 10 tane attım ilmek. Bu alttakini çektim. Buradan başlıyorum örmeye. Bu 1. Bu 2. Bakın çok gevşek gibi duruyor ama değil. Çünkü bu ilmekten 2 tane çıkacak. Ne demek istediğimi biraz sonra anlayacaksınız. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 9. Bu başlama ilmeğiyle birlikte ikisini birden aldım. 10. Evet. Yine Magic Loop'la çalışıyorum. O yüzden nasıl yapıyorduk? Bu örmediğimi çekiyorum. Ördüğümü yeni sırayı örmek için kullanacağım. Bunu ittirdim geriye. Bu da burada. Kuyruk burada. Bunu örüyoruz şimdi. 1, 2, ops, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 9, bu da 10. Evet. İki tarafta da 10'ar ilmek oldu. Şimdi böyle bakınca çok anlaşılıyor mu bilemiyorum ama bakın hiç başlangıcı olmayan bir örgü olmuş oldu. Bir sıra öreyim hem de artışı göstermiş olayım size. Böylece daha da net görünsün yaptığımız iş. Bakın arttırırken de bir tane örüyorum, bir tane doluyorum. Hem başta hem sonda bir ilmekten sonra arttırma yapıyorum. Her iki tarafa da. Şöyle gidiyorum. Bir kaldı. Doluyorum.
Bu doladıklarımızı eğer düz örersek biliyorsunuz ki ajur olur. Ama biz ajur istemiyoruz. Orada bir arttırma istiyoruz. Gizli arttırma. Evet. Şimdi arka taraftayız ya da ön taraftayız. Bir dolama. Diğerlerini düz örüyoruz. Bakın şimdi daha net görünecek başlangıç yerimiz. Beni çorapta en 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 irite eden şey o burundaki dikiş. Bu metotla o burunda hiçbir dikiş olmayacak. Çocukları özellikle en çok rahatsız eden, çocukların örgü çorabı giymeme sebebi, örgü çorabı pek sevmez çocuklar, sebeplerinden birisi budur. O burnu onu çok rahatsız eder çocuğu. Beni bile rahatsız ediyor tabii ki, onları da edecek. Evet, bakın dolamaya geldik. Dolamayı çeviriyoruz. Döndürerek. Bakın hiç delik olmadı. Örüyoruz böylece. Bir sonraki dolamaya kadar gidiyorum. Evet, bu dolamaya geldik. Bunu böyle örersem burası delik olacak ama ben öyle istemiyorum. Döndürüyorum. Döndürüp örüyorum. Ay, öremedik. Evet. Ve son ilmeğim. Bakın daha net göründü. Görüyor musunuz? Başı sonu yok. Dümdüz. Arkasını da göstereyim. Bakın ne kadar düzgün. Size öbür çorapta da bunu göstereceğim. Ördüğüm çorapta da göstereceğim. Bakın. Hiçbir şey yok. Kabarıklık yok. Ayağınıza, parmağınıza, tırnağınıza takılacak hiçbir yer yok. Ön taraftan da tekrar göstereyim size. Bakın hangi sıranın başlangıç sırası olduğunu anlamanız bile zor. Böyle bir taktik. Umarım faydalanırsınız. Bu videoları milyonlara ulaşmak gayesiyle falan çekmiyorum. Öyle milyon takipçim olsun falan gibi bir niyetim de yok. Bu videoların asıl amacı kendimi hatırlatma. Çünkü anormal unutkan bir insanım. Bu arada da bazı arkadaşlar onu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın diye soruyorlar. O zaman buraya yönlendiririm diye düşünerek bu videoları çektim. Oldu ya hasbelkader size de düştü ve izlediniz. Aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan çekinmeyin. Biraz geç bakıyorum yorumlara ama illaki bakıyorum. Ama diyelim başka bir videodakinin dışında bir şeyle ilgili de soracağınız olursa, isteğiniz olursa o konuda da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ben kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Umarım istifade eden olur. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.